Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tunus işi çok güzel bir model çalışacağız. Ajurlu. Her alanda kullanabilirsiniz. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Öncelikle yeteri uzunlukta zincirimizi çektikten sonra modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Benim için bu uzunluk yeter. üç, üç, üç diye devam ediyor. Başa bir, sona bir ölçüm. Hesaplarken o şekilde hesaplarsanız sizin için de kolaylık olmuş olur. Başa bir ilmek, sona bir ilmek, ortalar hep üç, üç, üç ve katları. Şöyle bir zincir çektim. iki, iki tığımdan hepsini bir çıkartıyorum. Şöyle tığımın önüne ipimi aldım. Şöyle hemen bir önündekinden başladım, bir ip çıkardım. Tığımın önüne ipimi aldım. İpimi aşağı düşürdüm, bir ilmek çektim. Ön yüzüne ipimi aldım. Şöyle battıktan sonra öne düşürdüm. Bir ilmek çektim. Bu şekilde sona kadar gelelim. Sonuncuya geldiğimizde de şöyle çift olarak batıyoruz. Önce bir tane zincir çekerek çıkarıyorum. Daha sonra yine tekrar iki iki tığımdan çıkartıyorum iplerimi. Bu da güzel bir model oluyor aslında. Şu şekilde. Evet, şöyle tamamladım. Şimdi bunu ellemiyoruz. bir, iki, üç taneyi bir alıp şöyle ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üçünden bir geçirip şöyle ilmek çıkartıyorum.
bir, iki, üç tane zincir çektikten sonra dördüncüyü birlikte çıkardım. iki zincir çekip üçüncüyü birlikte çıkarıyorum. Bir zincir birlikte çıkardım. Hemen şuradan bir ilmek çıkartıyorum. Şuradan bir ilmek, zincirlerden de bir, iki ilmek çıkardım. Bu şekilde sona kadar geliyorum. Sonda da yine bir, iki tane ilmek çıkartıyorum. Şöyle. Şimdi burada önce birini çıkardım tığdan, daha sonra ikisini. Şimdi yeniden üçünü bir, üçünü bir şeklinde topluyoruz.
Şurada bir ilmeği yok etmişim sanırım. bir, iki, üç, bir, iki, üçüncü de çıkarıyorum. Bu şekilde modeli yükseltip gelelim. Evet, şöyle modelim yükseldi. Şu sonuncuyu da birlikte toplayalım. Şu şekilde. Çok güzel, harika bir model oluyor ajurlu ve de çok basit yapımı. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Şöyle başka rengini de örmüştüm. Bu da gayet güzel durdu. Bu da bu şekilde.